Merhaba arkadaşlar, ben Umut. Bugün sizlerle beraber arkadaşımla oyun oynayacağız. A- E, Katana etkinliği oynayacağız şu an. Katana etkinliğini bilerek seçtik. E, kasmak istiyorum biraz. Güzel olacağını düşünüyorum. Bu nasıl geçecek? Bakalım. Bana fazla ses gelmiyor. Ha. Oha. Yok daha neler. Fazla maç atacağız bu arada, haberiniz olsun. Hayır. <laughs> Hayır. Of, çok kötü oldu. Hasar fazla benim ama. Kenji hayır. Oo, dibimden. Kenji'yi geberttim. Oh yan çok ters bir yere zıpladım. Vallahi çok ters bir yere zıpladım. Koruyun beni. Geberdik ya. Aa, otuz. Oho. Şakasın. Kaybedeceğiz. Ama ya. <laughs> Kenji bir sal beni. Kenji herkes salın. Oha ama ya. O kadar hızlı ilerliyorlar ki şu an. Benim alan. Nasıl ya? Nasıl o kadar hasar verebiliyor? Aklım almıyor şu an ya. Oy! Kaptıracağız ama ya. Al işte. Kenji al gözünü seveyim.
Yazamadım. Aa. Hı. Bana neden mesaj gelmedi? Neden acaba Mehmet? Neden yani? Neden acaba gelmedi? Aa, neden gelmedi? Videoyu daha atmamış olabildiğim için mi? Hmm, Mehmet. Vallahi yarım beyni. Yani anlamıyor ki çocuk durumu. <laughs> Nesquik geber. Bak Rico. Rico Miko demem, Tico derim sana ha, Tico. Tico güzel gitti ama. Benim kürelerimi verin. Geber. Geber. Abi çok beğendim şu katana şeyi ya. Ama kaybedince sinirler tepede benim. Üçünü de alıyorum. Thanks. Oy Mehmet, gebereceğim sen. Kanka sana iyi ölümler. Yat lan aşağı Rico. Verin lan bana onları. Rico öleceksin. Ay Mehmet. Herkes ölecek şu anda. Çok tehlikeli. Saklan. Kaç. Bas. Huu, dostum. Kritik dostum. Evet kanka. Yes. Yes yes yes. Oh yeah. Gel bana oğlum. Gel bana, gel bana, gel. Ye beni. Ananı. Ay ay. Ver bana bakayım onları, hayırdır. Nesquik anı. Oho. <laughs> Ne oldu oğlum? <laughs> Aşırı iyi. <laughs> Ver lan bana. Zafer'e son üç puan. Ana.
Aga tek oldu ya. Çok iyi. Ya Mehmet böyle oynarsa gerçekten kazanırız. İnşallah bir küçük hata olmaz da. Şu anda kalbime ağrı girdi. Neden ya ama neden? Sebebi ne yani? Ne işin var senin? Geber ananı. Ah. Tamam.
Umut bitti mi işin?
Yani hayır. Nasıl söyleyeyim? Yat aşağı. <gasps> Yat. Sal peşimi ya. Allah Allah. İlk ben vurdum ona. Kaybedeceğiz. Geber. Ben kime nişan aldım acaba? Abi oradan vuruyorlar, oradan vuruyorlar. Ne yapacağım ben? Ne yapacağım, ne yapacağım? Bana bir açıkça söylesin de. Ya nereye gittin oğlum? Saklandım oğlum. <laughs> Korktun mu yoksa? Hayır korkma. Evet. Yes. E nasıl kaçacağız? <laughs> Gel ölmek zorundayız. <laughs> Ama öyle bir daldım ki. Dalma dalma değildi yani. Dur şimdi çık ortadan. Çıkın. Yat aşağı. Uzatmayın. Ananı. Aa! Gidip Allah'ın şu. Ağrı girdi. Öl. Uhu, böyle. Böyle pusuyorum oğlum ben.
Böyle son verilir işte. yedi kill beş ölme. Güzel. Yes. Kademe iki. Oy güçlere bak. Boğazını bıraktım adamın. Kaçarsak çok sevineceğim. Kaçamayacağız. Çünkü birisi varmış burada ve beni öldürüyor. Dur şimdi A F K gibi duracağım. Ne? Durmayalım bence. Başımıza bin bela olacak. Oy aman ne zıplıyor oğlum bu. İntikamımı aldım ama yine öldük. Nasıl oluyor bu iş? Nasıl oluyor kanka? Hiper olsa benim. Olsa şu an bir saldırış veririm ona da yani. Yok. Hiperim dolmadı diyordum. Dolmuş. Ama oha. Çok rahat öldürüyorlar. Selamünaleyküm. Yok. Abi bir geç. Abim. Ya şaka mı ya? Şaka mı ya? Bu ne ya? Kafayı yiyeceğim. Gebertin şunları. Yenilgi on puan kalmış. Üstüne üstlük yenilgi on puan ve üçe düştü şimdi. Ölürsem yandım. Bitti ya, bitti. Kazanamadık ki. Ya eksi altı. Ya yazma ya. Ne oldu şimdi? Aldın da ne oldu Mehmet ya?
Sorun. Çok sorun. <laughs> I'm so good. yirmi yedi gün boyunca bu şey varmış. Hacı. Wasabi. Öl lütfen. Ay. Çakma oğlum. Zıplamayla geberdi zaten. Canı azdı. Ah. Tamamdır. What the hell man? Hayır. Tamam. <laughs> Öldüğüm yere bak, kafayı yiyeceğim. Oy, şimdi yandı belalar. Verin lan bana onları. Aa, internet yapma. Aha ölmedik, tamam, bu çok şanslı olduğumuzu belli ediyor. Kaç şu an? Kaçmam lazım. Dattara dattara dat. Evet kanka. Çok güzel. Böyle gebermemiz lazım. Oho. Topla. Gidemiyorum oraya. Aa, öldük ya. Oy. Çok yaşatıyor bana internet de. Alamadım onları. Hayır. <laughs> Ulti ulti. Bas bas bas. Hayır. Ya abi tekrar eksi yedik. Oy. Neyse arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşürüz. Bay bay.